Achieved with CryEngine 3.
Tüm birimler buluşma noktası saldırı altında. Sefler 42. Cadde ve Broadway'den geliyor. Hava tahliyesi sürüyor ama biraz zaman alacak.
Alcatraz, yaratıklar yardırıp geliyorlar. Bu taraftan, hadi.
Hava tahliye sahasını koru. Askerlerle Times Meydanı'nda toplan.
Alcatraz, bu taraftan. Seni korurum.
Her şey Alcatraz koşsun zaten anasını satayım. Sırf nano giysimiz var diye. Yürü. Aşırı hız cezası mı?
Alcatraz, sefleri duvarın öbür tarafına geçirmemelisin.
Buyur. Tamam.
Burada ağır yaralı siviller var. Durumları vahim. Sefler bunun ortasına girerse tam bir katliam olacak.
Tamam, halledeceğiz.
Bana biraz zaman kazandır asker.
Dur. Tamam.
Acil yardım! Ateş alıyorum! El bombası!
Tepegöz 1, gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ben Tepegöz 3, ağır hasar aldık. Burada uzun süre tutunamayız.
Anlaşıldı Tepegöz 3.
Tamam, zırhlı gitti.
İnebilirsiniz. Sizi bekliyor olacağız.
Atış altındayız! Ateş desteği istiyorum! İnsan dışı temas!
Hani lan? Şurada.
Siktir! Yardım istiyorum!
Öldün, çık.
Sefler geliyor! Öldürün şu piçi! Ateş açın! Beni koru!
<clears throat> Geldi zırhlı.
Buraya gelin!
Bir tane daha mı var?
Doldurmam lazım!
Bunun mermisi bitti.
İnsan dışı temas! Ateş geliyor! Yaratık!
Öldür öldür bitmiyorlar. Gebertin. Gebertin. Harika.
Ha, daha geliyorlar.
Ateş geliyor.
Bitti. Çık.
Ateş altındayız. Öldür öldür bitmiyorlar. Ateş al. Harika.
El bombası!
Ateş altındayız.
Ateş alıyorum! Buraya gelin! Destek lazım! Onu kaybettim!
Hı? Bu ne?
Acil yardım lazım!
Lan mermim bitiyor. Yok mu şey? Heh, varmış. Ha, roket diyor. Ha, mermi de var, tamam.
Siktir!
Çık birader önümden.
Hedef vuruldu.
Geri çekil! Ah siktir! Ateş geliyor! Atış altındayım! Yere yat! Ateş desteği istiyorum! El bombası at!
İnsan dışı. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Burada bir şey yok. Hedef yok.
Sen ne yapıyorsun lan Kamil? Gerizekalı. Aha. Çok güzel. Çok güzel.
Siktir. Bu da ne? Güç gitti. Bir bok göremiyorum.
Dikkatli olun beyler. Neredeyse vardık.
Analiz ediliyor.
Sef saldırısını tut.
Alan temiz. Görünürde hedef yok.
Evet şimdi. Sef saldırısını tut. Tamam, tuttuk. Ne oldu lan? Dur, mermi almam lazım. Ne oluyor birader?
Sef saldırısını tut.
Tuttum ki zaten.
Temiz.
Yine mi gelecekler?
Görünürde hedef yok.
Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Şunu al daha iyi. Heh.
Hızlı hareket eden yaratık.
Dur. Saldırı dürbünü olsun. Tam neredeler? Orada pezevenkler. Hani şurada saklanıyor. Zırhlı pezevenk. Zırhlı. Bende de zırh var kardeş. Sıkıntı yok o yüzden. Ha. 300. Oo iyi. Nerede lan? Oraya saklandı.
Burada bir şey yok. Hedef yok.
Tamam. Bakmak için basılı tut. Az siktir.
Alcatraz, durum belli.
Heh.
Bize biraz zaman kazandı.
Tamam. Aç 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 aç. Heh.
Ateş altındayız.
Öl lan. Çabuk değiştir, çabuk değiştir, çabuk değiştir, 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 değiştir. Lan enerjim bitti, dur. Öleceğim dur. Öleceğim dur. Bunun arkasını dur bir dakika dur. Açsana zırh modunu kardeşim. Kaç. Değiştir çabuk. Oo bomba atıyor sanırım, dur. Allah bomba attı, dur.
Doldursana ha. Değiştir çabuk. Çabuk gelmeden. Ha. Şimdi gel bakayım. Sen git. Ha. Of. Bir rüzgar gibi bir şey attı. Kaç bomba attı. Yürü lan. Yürü. Koş. Arkasına geçmem lazım. Çabuk. Şüş. Öl daha bir zahmet. Kaç tane bomba yiyeceksin. Bitti. Bitti. Kaç. Kaç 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 kaç. Değiştir şarjörü. Neredesin lan? Öl. Roket varmış bir yerde. Yalnız bu askerler nerede? Boşa gitti. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum git. Git. Çabuk değiştir. Değiştir. Kaç.
Öl artık öl. Mermim bitti oğlum. Ha, bu varmış, tamam dur. Değiştir bunun şarjörünü boştayken. Kaç. Şudur. Çabuk lan, çabuk lan. Mermi bitiyor, ne yapacağım? Senin boğazlarım lan. Bir zahmet öl. Heh, öldü tamam. Bir zahmet öl lan. Kaç tane bomba mermi yedin.
Tamam Alcatraz.
Heh, uf 2000.
Geri çekil. Girişe geri çekil.
Tamam. Mermi lazım yalnız. Şunu alayım ben. Heh. Tamam, gidiyorum tahliye bölgesine.
Geçin efendim.
Sağ ol, eyvallah.
Gidelim.
Mermi var mı buralarda? Yok. Hadi gidelim. Heh, kolay gelsin gençler.
İnsanları bindirin.
Selam.
Acele edin.
Tepegöz 4 yaklaşıyor. Aşağıda daha kaç adam var efendim?
Tepegöz 4, sen sonuncu olacaksın. Sıkışacağız ama herkesi götüreceğiz.
Evet.
Anlaşıldı.
Tepegöz 4, dikkatli olun.
Bin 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 bin.
Durum
Geri çekiliyorlar.
asil.
Ne oluyor be?
Oo, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük.
Tepegöz 4, inebilecek misin? Biz tahliye için hazırız. Gelip...
Sıkıntı büyük.
Albay Barkley, size aksini önermek zorundayım.
Evet.
Sen de kimsin?
Jack Hargreave, albay gerçekten...
Bu askeri bir kanal.
Tanışma zamanı. Şu anda kabuslarınızın ötesinde bir biyolojik bölge yok etme silahına bakıyorsunuz. Alcatraz talimatlarıma harfi harfine uymazsa sen ve tüm adamların önümüzdeki 1,5 dakika içinde ölmüş olacaksınız.
Evet.
Tepegöz 4, kolla kendini. Hemen harekat yüksekliğine dön.
Anlaşıldı.
Teşekkürler albay. Şimdi Alcatraz.
Efendim.
Mızrak spor yaymak üzere ayarlanmış ama sistemlerin üstesinden gelinebilir.
Ha.
Kovandakine tırmandığın gibi buna da tırmanman gerekecek.
Tamam.
Yaratık mızrağını sabote et.
Edeyim. Edeyim. Girdim içine.
Şimdi spor patlaması çok parametrelerinin ne olduğunu tahmin
Acele et. Uygulama çok yakında gerçekleşecek. 20 saniye
Giysi
edebilirim ama en
tahmin ediyorum.
tuhaf tuhaf işlemler yapıyor.
şimdi tamamlaman gerekiyor.
Tuhaf tuhaf işlemler yapıyor giysi.
Tamam. Biraz bekle evlat. Eğer bu giysiyi sandığım kadar iyi bir şekilde ürettiysek...
Bekliyorum.
Tepegöz 4, in ve bizi al.
Anlaşıldı. Şimdi geçiyoruz.
Of. Aha geldi uzaylı pezevenk. <clears throat> Sen kimsin lan? Gülüyor bir de. Aa, giysiyi bozacak galiba. Ya bak.
Zıpkın Alcatraz. Zıpkına dikkat et.
Ediyorum da. Ettim, ne oldu?
Mükemmel.
Evet. Giysi saçmaladı ama koruyor. O da gitti. Evet. Aç boşluk. Her şeyi kendimize şok mu veriyoruz? Sanırım. Bir daha. Giysi yeniden başlatılıyor. Ölmedin mi lan? Ne biçim uzaylıydın? 9 canlı.
İşte orada. Dön ve al.
Sıkın. W W W W W W. W. Kalk lan. Çabuk. Zıpla. Güç moduyla zıpladım. Lan tutun beni. Kaç. Çekin la beni içeri.
Evet. Alcatraz. Barkley.
Go! Sen neden hala şehirdesin? Buradan ayrılman emredilmişti.
Denemedik mi zannediyorsun? Sana söyledim.
Ne oldu lan?
Bizi bastırdılar.
He.
Treni Harlem yolunun yarısında raydan çıkardılar.
Doğrudur.
Şimdi beni dinler misin? Prizm'e gitmek zorundayım. Tek umudumuz bu. Yanıtların hepsi Hargreave'de.
Aynen.
Alcatraz'ı oraya gönderip onu dışarı çıkarmalısın.
Yapacağım mı Barkley öyle bir şey? Bence yap. Evet. Şimdi bitireceğim içeriği. Başlasın da yeni bölüm.
Oraya yanaşmam mümkün değil. Ve çok hasar aldık. Yakıt borularında ve kanat bölümlerinde çatlaklar var. Kan kaybeder gibi yakıt kaybediyoruz. Geri dönüp seni güney kanadında indirmek zorundayım. Üzgünüm kanka.
Kemer tak ve teçhizatını sağlama al. Bu adamı uçağın arkasından bırakacağız.
Ne yapacaksın?
Heh.
Hazır mısın?
Hazırım her zaman.
İndirme geliyor. Olabildiğince alçalacağım ama artık yakıtın ancak kokusuyla gidiyoruz. O yüzden çabuk.
Tamam, ben atlayayım. Harbiden az siktir.
Orospu çocuğu! 10 saniye. Hadi. İyi şanslar asker.
Atlıyorum. Eyvallah sana da.
Dikkatli ol evlat.
Tamam sen de. Girdik suyun altına.
Benim için gelmen çok hoş Alcatraz ama dikkatli ilerlemen gerekli. Lockhart en iyi askerlerini adada konuşlandırdı.
Tamam.
Seni olabildiği kadar iyi yönlendireceğim ama buradan görüş olanağım, nasıl desem, oldukça sınırlı.
Tamam. Tamam eyvallah.
Adasına git. Kuzeye, Prizm'e doğru ilerle.
Tamam. Burada bırakıyorum. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.